Abi gördün mü nasıl zayıflamış bak.
Bu niye böyle olmuş lan?
Gel. Usta bak şuna bak şuna şuna. <laughs> Arkadaşlar şöyle tavuğun kıçını kopartmam lazım. Yaşın kaç?
Yaşım yüze ama yüze yakın oluyor.
Yüze yakın mı?
<laughs> Ha, yüze yakın he.
Maşallah, ciddi misin?
He?
Oho, sen daha dipçik gibisin ya.
Yok yok.
Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir güneşli havadayız. Bu arada hakikaten çok garip. Abi Ocak ayındayız, fark ediyor musun? Hava hala güneşli. Ben geçmiş videolarıma baktım. Ocak ayında böyle kar var Antep'te. Neyse şimdi konumuz arkadaşlar bugün iyilik kasacağız biraz. Diğer dünyaya çalışacağız. Şöyle yine etimizi doldurduk. Yani toplam burada kırk üç kilo var değil mi? Yok, otuz üç kilo var arkadaşlar. Toplam otuz üç kilo et var. Şöyle altta da var. Şimdi Çavuş Baba'nın ziyaretine geldik arkadaşlar. Burası onun kabri. Mustafa Baba, Çavuş Baba. Antep'te olanlar bilirler. Bu yolu kullananlar bilir. Hatta bak orada da yazıyor. Resmi bir şekilde belli olan bir yer arkadaşlar. Şeyh Ebu Muhammed, yani lakabı Çavuş Baba. Onun yerine geldik. Şimdi burada buraya ilgilenen onların ailesinde olan bir abimize de et bırakacağız. Burada köpeklere verecek. Kendisi kedi besliyormuş. İşte onlara verecek falan filan. İlk başta bana saldıracak gibi bakıyordu. Sonra kardeş dedim, senin ziyaretine geldik buraya ya. Gel. Al. Gel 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 gel. Al. Kulağında da küpesi var, kısırlaştırılmış arkadaşlar. Bu böyle afiyetle yesin. Biraz daha buna bırakalım arkadaşlar. Diğerini abimize bırakalım. Biz köyümüze devam edeceğiz. Yani köyde doğum yapmış bir tane köpek. iki üç tane yavrusu ölmüş maalesef. Yapacak bir şey yok. Oraya gideceğiz. Fazla olan etleri oraya bırakacağız. Ve yolda gördüğümüz tüm canlıları da elimizden geldiğince besleyeceğiz. Bu civarlara da bırakacağım biraz. Burası mezarlık arkadaşlar. Çavuş Baba'nın türbesi burada zaten. Orada da yazıyor. Yani binlerce burada vefat eden insan yatıyor. Böyle köpekler de bazen rızıklarını aramaya geliyorlar. Şimdi Hacı abi göremedik. Bunu bu arabanın üstüne bırakalım. Görünce alır arkadaşlar. Şimdi biz yolumuza devam edelim. Bizim köye ulaşınca kaldığımız yerden devam ederiz. Evet, mekana geldik arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle nerede eldivenlerimiz? Şurada bir kedi kardeş gördüm. Gariban gariban duruyordu. Ana yanımıza kadar geldi lan. <laughs>
Dokunsana bir.
Aferin. Maşallah maşallah arkadaşlar. Yavru kaplan ya.
Bir tane daha verelim.
Yok mu arkadaşım, ona da verelim. Buradan bir tane kedi geçerken alır muhtemelen. Bu arada köy bayağı bir sessiz sakin. Hem hafta içi geldik hem de havalar artık soğumaya başladı. Neyse devam edelim, köpek sesleri duyuyorum kardeş, beni çağırıyorlar. Evet, bir tane daha kedi gördüm arkadaşlar. Kedi kardeş yatıyorsun, sana et vereceğim. Gel oğlum korkma gel. Pis, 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 korkma korkma gel. Heh, al onu oradan al. Bir tane daha bırakalım. Tamam, ben teşekkür ederim, ben teşekkür ederim. Bunu da buraya bırakalım. Kedi sesi duydum. Heh, aha burada bir tane daha kedi. Gel. Gel. Al. Bak bir de güvenmeden götürüyor bak, yazıklar olsun be. Evet, yola devam. Hedefimize ulaştık. Bu anne köpek bayağı bir zayıflamış. Şöyle eldivenlerimizi giyelim. Hayır anne köpek, sen nereden anladın bizim geldiğimizi? Çok zayıflamış lan. Oğlum eldiven yırtıldı lan.
Çok döne. Abo ne hale girmiş bu böyle.
Oo, çok kötü, gel gel gel. Al. Abi gördün mü nasıl zayıflamış bak.
Bu niye böyle olmuş lan?
Çünkü doğum yapmış yeni. Ben şunu fark ettim köpeklerde. İlk verdiğimde eti yemiyorlar. İlk başta bana bakıyorlar. Tamam mı? Sonra yiyorlar abi. Niye öyle?
Güvensizlik mi şey yapıyor acaba?
Ya da teşekkür de olabilir, bilmiyorum.
Oo bu çok kötü olmuş lan Akın.
Arkadaşlar yani doğum yapan köpekler normalde normal sisteme göre çok iyi beslenmesi lazım. Çünkü ciddi bir zayıflama sürecine giriyorlar. Ama bu anne maalesef o sisteme uyamamış. Gel. Al. Şimdi birazdan bunun yavrularına da gideceğiz arkadaşlar. Abi şuna bak ya. Aa kedi geldi. Dur kedi dur kedi dur. Bak kediye bak, cesarete bak. Kedi al al al. Ama yamyama bak, yamyama bak Mustafa. Aa diğer kedi gel. Oğlum bunlar bu köpekten korkmuyor mu? Oğlum manyak lan bu kediler. Ya şunun zayıflığına bak ya. Eyvah. Mustafa ne yapalım biliyor musun? Şu tavuğa da vereyim mi?
Ver bir tane de onun önüne at da.
Al. Al arkadaşın Ayşe'yi ye. Gördün mü? Tam bir yamyam ya. Yemin ediyorum var ya. Bak gör, bak kanka nereye gidiyor bak. Bak hepsini ağzına aldı, yavrulara gidiyor.
Takip edelim mi?
Dur biz ne yapalım biliyor musun? Şöyle mamayı alalım. Arkadaşlar. Bir ablamızın ev ziyaretine gidelim. Bak gördün mü? Bak oraya bıraktı, geri geliyor. Bak iyi izle. Arkadaşlar bak takip edin. Onu saklayacak orada bir yere. Gel. Bak geri gelip alacak. Al.
Gideceğimizi düşünüyor biliyor musun? Ne stoklarsa.
Al al çekinme al. Çekindi arkadaşlar. Anne ama çok mütevazi bir anne bu arada. Bak onu da götürdü.
Aa yavrular. <laughs> Gördün mü bak yavrulara götür. Abi nasıl bir şey ya. Gel. Anam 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 dört tane yavru. Gel gel gel. Gel. Şimdi temkinli yaklaşıyorum. Baba şunlara bak şunlara. Lan siz nereden çıktınız? Arkadaşlar. Abi nasıl bir şey? Bu arada iki tane yavrusu ölmüş maalesef. Yani eğer biz gelmeseydik bu beslenemezdi. Bunlar da öyle. Bak memeyi tutuyor bak. Anneyi fark ettin mi? Aç gözlü değil ha.
Aynen çok şey değil yani.
Çok mütevazi davranıyor.
Aynen yavrular ama yavrulara dokansak tepki değişebilir değil mi?
Yani şu an bizi tanımadığı için bak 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 şu yavruya bak bak. Sen nereden geldin bak? Anam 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 anam. Dur şu tavuğun. Gel gel gel. Al al. Bak bak şu yavruya bak. Lan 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 şu tavuğun kalçasını buna vereceğim arkadaşlar. Al. Daha bilmiyor, etin kokusunu bilmiyor. Ah vallahi yedi. Kediye bak kediye. Kedi git kedi git kedi git geliyor. Kedi al. Kedi kaç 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 kaç. Hadi be alamadı. Dur bir tane daha atalım. Kedi hızlı ol. Aa işte bu be. Yavru kaplan. Mustafa şuna bak şuna şuna. <laughs>
Koparıyor ha bak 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 bak.
Aa bak bu annenin diğer verdiği etleri de orada diğerleri yiyor.
Aynen orayı biriktirdi ya biraz önce.
Abi nasıl bir annesin sen ya.
Karışmıyor baksana bak yavrular bize çok yakın olmasına rağmen karışmıyor.
Bak bak buna bak buna bak. Arkadaşlar şöyle tavuğun kıçını kopartmam lazım. Bu kemiksiz yumuşak kısmı. Korkuyorsun değil mi Mustafa?
Ya şu an ne tepki verecek bilmiyoruz yani.
Oğlum kalçayı sökemedim lan. Gel al annecik. Al.
Şundan çıkan sese bak.
Bak bak nasıl hırsla yiyor bak.
Yanına gidelim mi onun da?
Şuna bak şuna gömdü kafayı bunun içine. <laughs> Bu arada bunlar kemikleri yiyemezler zaten. Üstündeki şu etleri yiyorlar arkadaşlar. Allah Allah. Annecik.
Benden biraz panik oluyor anne.
Senin de kamera var ya, belki biraz tedirgin olabiliyor.
Aynen.
Bir şunu çeksen oraya gidip. Bir şey yapmaz, rahat ol lan. Anne al. Şu an bu davranışları tamamen içgüdüsel, bize güvenmiyor, bizi tanımıyor arkadaşlar. O yüzden bize karşı ön yargılı. Yani tamam diyor siz bana et veriyorsunuz ama yani niyetinizi anlamadım modunda. Şu anki yaptığı davranış çok normal yani. Her, her insan da bunu yapardı. Hayvan da bunu yapabiliyor.
Yemin ediyorum helal olsun va, bu tamam.
Cinsleri ne bunların? Ya biraz çok farklı durmuşlar.
Bunlar şöyle kırmaya sokak köpeği kardeş.
Ama dördü de aynı ha birbirine. Biraz daha kafaları da biraz toparlak. Dikkat ettin mi?
Fabrika aynı oğlum, çıktıkları yer de aynı.
Ve şunlara bak.
<laughs> Anneciğim al, kedi orada var mı? Hani?
Hepsi arkaya kaçtı araya. Ortadan.
O zaman şöyle mi yapsak?
Üstten fırla.
Üstten atalım. Anne bak çok uyanık ha.
<laughs> Atmasaydım.
Ama bir şey diyeyim mi Mustafa? Bugüne kadar gördüğüm en güzel anne köpeklerden birisi.
Uysallığı mı?
Gerçekten hayır, çok böyle sistematik davranıyor. Yani Allah var. Bak hemen aç gibi böyle yeme düşmedi, ete düşmedi. Ben zehirleyebilirdim onu. Ve hep tedirgin yani, fark ettim. Güvenmiyor. Gel. Gel gel gel. Annesi gel. Ya yavru kurtlar gelin gelin. Bu arada bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar bunların daha dişleri çıkmamış. Küçücük et verdim, hala onunla uğraşıyor. Bak bak bak.
Bir onun ağız çenesini getirsene.
Baksana. <laughs> Al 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 al. Aha yedi bak yedi. Ah afiyet olsun.
Şuna bak.
Annecik, annecik hepsi bizim tarafımıza geldi.
Biraz pitbull şeyi var ya, biraz şunda var ya.
Yok lan pitbull yavrular ya, hepsi birbirine benziyor. Yani şu an şuna bakınca kangala da benziyor. Şuna bak, şuna Mustafa. Bak. Elimi ısıracak mı acaba?
İyi dostum, <laughs> biraz sakin ol.
Anne sen sakin ol annecik. Al. Rüşvet vereceksin oğlum, rüşvet vereceksin.
Karışmıyor.
Al. Ama bak hiç güvenmiyor. Çünkü niye? Yavruları kendi tarafımıza çektik.
Peki şunlara şu an bir süt falan versek nasıl olur sence?
Süt olmaz. Bu arada dipnot düşelim arkadaşlar. İnsanların içtiği sütler köpeklere verilmez. Verilecekse bile kediye de verilmez. yüzde seksen oranda su katılmalı içine. O şekilde verilebilir. Onun dışında verilmesi, yani insan sütü hayvan olmaz arkadaşlar. Yani çok midelerini kabız eder, mahveder. Veterinerler de bunu tavsiye etmez zaten. Özel yavru kedilere, yavru köpeklere özel süt tozları var. Köpeklere özel, o olabilir. Bak bak şunlara bak. Mustafa ne yapalım biliyor musun? Bunu buraya bırakalım bence.
Aslında diğer kasayı da burada ilgilenen biri var mıdır?
Yok. Daha dağıtacağımız yerler var arkadaşlar.
Hmm.
Şurada ortalama nereden baksanız bir on kilo yakın et var.
Ama sana şunu da belirteyim de bunları ara ara ziyaret etmemiz lazım yani.
Aynen öyle, büyüyene kadar. Bak şimdi bak şu yavruya bak arkadaşlar. Tavuğun poposu. Gel al al al. Duymuyor ki beni. Al. Al. Ay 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 ay. <laughs> Normalde verilmez arkadaşlar.
Şunlara bak.
Şu an yani bunların bu eti yememesi lazım ama şimdi bunlar açlar yani. Tamamen ölmesi daha kötü olur. E, ama böyle ufak ufak yemesi <laughs> daha iyi olur. Maşallah maşallah maşallah.
Nasıl sinirlendi. <laughs>
Baba anne nereye gidiyorsun? Anne nereye gidiyorsun? Buraya gel anne diyor.
Gel gel gel, şuraya bir şey batmış. Alayım mı kucağıma? Gel.
Al al.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Abi ne kadar güzel ya. Adı ne olsun la bunun? He?
Rita gitti. Rita mı var? <laughs>
Bu bu arada dişi arkadaşlar. Dişi misin sen? Bade olsun mu?
Olsun olsun.
Bade olsun.
Zaten Bade'nin köyü ya burası da.
Gel gel gel. Annecik gel bak, diğer etleri getiriyor bu arada.
He, orada bıraktığımız etlere.
O nasıl et lan, başka bir şey getirdi gibi sanki. Şimdi bunu ne yapalım biliyor musun?
Temiz bir yere koyalım ama.
Bunu böyle arkadaşlar tutalım. Annenin oraya götürelim.
Ne yap biliyor musun Akın?
Burası iyi bence.
Aynen. Çim de var ya, biraz daha temiz yani orası.
Bura daha temiz arkadaşlar. Şöyle çaktırmadan çıkalım. Bu anne bize güvenmesi ikinci sefer geldiğimizde o zaman niyetimizi tamamen anlar. O zaman güvenir. Böyle güvenmemesi iyi ama gerçekten. İnsandan her şey beklenir arkadaşlar. Yani şunları durduk yere öldüren binlerce insan var bu hayatta. O yüzden bu annenin kimseye güvenmemesine tamamen hak veriyorum. Bana da güvenmesin yani, kimseye güvenmesin. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Bir yaklaş da o yavru aslanı çek.
Resmen savaşıyor etler. <laughs>
Bir de bunlar büyük ihtimalle ilk defa etle tanışıyorlar arkadaşlar. Yani anne, aferin sana, gel. Aferin sana, aferin sana. Ben bunun güvenini ikinci sefere kazanırım. Maşallah maşallah maşallah. Ama süt yok ki içinde adam akıllı. Bunlar ne yiyecek, ne içecek? Neyse kanka, görevimizi yaptık. Şimdi diğer köye gidelim. Aa, yamyam geldi bu arada. Bak, aa yiyor zaten lan.
Aa, bulmuş bile mi?
Al.
Direkt o.
Bak şöyle atayım önüne.
Bence bunların istirahatını alma, içeriden veriyor onlara. Aa, gitti. <laughs>
Aa, şuna bak şuna. Çok iyiler ha. Mustafa elini bence kucağına alma, bağırır birden. Çok iyi bir yavru ha şu.
Bir de ama güzel de bakmış yani, yavrular zayıf değil yani.
Bak bak bak. <laughs> Ya niye bizim dibimize geldiler? Şöyle bir baksana <laughs> arkadaşlar. Ne oldu, bana teşekkür mü ediyorsun? Vallahi bir şey yapmıyorum, kendileri geldi. Yemin ediyorum kendileri geldi. Bak bir şey yapmıyorum. Bir şey yapmıyorum ya. Allah Allah. Çocuklarına sahip çık. Ay, ay. Allah elimi yiyor, bak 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 bak. <laughs> Elimde et kokusu var ya arkadaşlar.
Dişleri çıkmış mı?
Var var, dişleri var. Oo, elim ısırdı.
Harbi mi?
<laughs> La bücür. Bak şimdi bak, elimi açayım da. Bak elimde koku yok ama.
<laughs> Bak anne var ya sürekli yavruları denetliyor ha. Lan şu ne?
Aynen.
Kediye bak.
Aa, etleri aldı.
Ama kardeşim şimdi burada herkes rızkını alacak arkadaş. Bak bak teşekkür mü ediyorlar acaba Mustafa? He?
Vallahi bilmiyorum ki.
Bak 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 cebimi kurcalıyor.
Bir şey var mı?
<laughs> Cebimi kurcalıyor arkadaşlar. Anne geliyor çaktırmadan arkadaşlar. Şöyle bir dişlerine bakalım mı?
İyi takip ediyor ama.
Bak. <laughs> Var değil mi dişleri?
<laughs> Var var.
Tamam annecik sakin ol. Vallahi oğlum sen de ortalığı karıştırma. Tamam. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Bizden bu kadar. Önümüzdeki günlerde yine geliriz inşallah. Bunlar büyüyene kadar. Bakalım büyüdüklerinde ne olacak? Hangi insan evladı bunlara zarar vermeye yeltenecek? Bunları da göreceğiz. İnşallah olmaz. Ama maalesef bunların hazin sonu genelde insan eliyle oluyor. Ya tamam geleceğim. Vallahi geleceğim ya. Ne oldu, zoruna gitti değil mi annecik? He? Bak bak tam. La tamam, bende bir koku da yok siz. Etler de orada. <laughs> Aferin sana, gel.
Bence Dokan hiçbir şey yapmaz.
Biraz ben tedirgin oluyorum kardeş. Şenol abla, selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin? Ya yıllar geçse de yaşlanmıyorsun ha maşallah. Oo vallahi hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Nasılsın, iyi misin? Allah seni iyi etsin daima. Hadi kendine iyi bak, görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bir sonraki köye gideceğiz. Orada da besleyeceğiz. Aha bizim Hüseyin amca, hemen onu da çekelim böyle. Selamünaleyküm. Ya Hüseyin amca var ya maşallah hiç yaşlanmıyorsun ya.
Aleykümselam. O, sen beni yapacaksın.
Vallahi zımba gibisin. <laughs>
Merhaba diyelim.
Merhaba.
Yenge izlemesin ha bu videoyu.
E tamam.
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
Ya geliyor zaten. Sağ olun. Nerede geliyor? Abi bir sigara bana ver.
Vallahi sigara kullanmıyoruz.
Tamam. Nereye gidiyorsunuz?
Köpek beslemeye.
Nerede?
Su varlıya.
Ha, tamam, burada yok mu?
Besledik bunları.
Ha, tamam, yolun açık olsun.
Haydi Allah'a emanet ol.
Hadi güle güle.
Eyvallah, güle güle. Evet, avlarımızı bulduk arkadaşlar. Şimdi hemen arabamızı şöyle kenara çekelim.
Geçen sene bu köpek var.
Bu köpekti değil mi o? Her zamanki müşterimiz arkadaşlar. Şöyle bir çıkalım.
Rottweiler var ama benziyor.
Mustafa'cığım sana şunu şöyle vereyim. Geliyor mu? Bu eldivenimiz yırtılan eldiven mi acaba?
İkisi de gelmiyor ki.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Al reis. Maşallah güzelmiş ha bu. Şurada Mustafa dediğin gibi Rottweiler kırmasına benziyor ha.
Hmm, aynen.
Al.
Bu sahipli mi abi?
Valla genelde sahipsizler de.
Bir ara daha çoktu değil mi bu köyde?
Ha?
Çok fazla vardı bir ara.
Çok fazla vardı. Şey yaptılar.
Toplamış belediye.
Yanılmıyorsam belediye toplattı. Başka yere gönderdi.
Barınağa götürmediler yani.
Ha ha. Yok.
Bir ara arkadaşlar geldiğimizde bu köyde yani adım başı belki dört beş köpek vardı.
Hı hı.
Ciddi sayıda köpek vardı. Bu da açlıktan ölmelerine sebep oluyordu.
Hı hı.
Yani bir yandan toplatılması iyi yere götürüldüyse daha iyi. Buna şunları verelim.
Boğazımdan kısıyorum, yavrulara veriyorum.
Arkadaşlar ismi neydi abi?
Vakkas.
Vakkas abi gibi insan bulmak biraz nadir. Yanlış anlama.
Yok.
Çünkü e, insanlar genelde kullandıkları kelime şu ya, kendimi doyuramıyorum, hayvana niye vereyim düşüncesi var. Adam diyor ki ben boğazımdan kısıyorum, kedilere besliyorum diyor. Bir de kendi kedine değil yani, sokak kedilere.
Ha.
İyi, Allah razı olsun abi. Yani bizim normalde Antep'ten böyle yerlere gelip de şu köpeklere et vermemiz saçma. Niye? Ya buradaki insanlar da mesela verebilirler isterlerse.
Hı hı.
İşte veremedikleri için aslında biz gidiyoruz yani.
Hı hı.
Neyse biz üstümüze düşeni yapıyoruz.
Misafirim olun.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Vallahi.
Vallahi teşekkür ederiz.
Kediye de versen abi.
Aa bak sen adına veriyorum kediye. Al.
Hayrınız kabul olsun.
Aa bak veremedik. Dur.
O zaman.
Dur gel.
O çatının üstüne.
Çatının üstüne atsam bir şey olur mu?
Yo yo yo.
He?
Yo yo.
Al. Ne bileyim bu sahibi belki laf eder, ayıp olur. Evet şu bayağı bir aç arkadaşlar. Bu arada bir şey mi? Bayağı bir yediler ha gerçekten. Vakasa memnun olduk. Eyvallah. Sağ olun, eyvallah, sağ olun. Arkadaşlar Allah razı olsun.
Zamanınız varsa misafirim sizi ağırlayayım.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Vallahi.
Allah razı olsun abi. Kendine iyi bak, güle güle. Eyvallah. Arkadaşlar şimdi burada da besledik. Muhtemelen burada fazla köpek yoktur. Bu da büyük ihtimalle bence, yani tam bilmemek şartıyla Rottweiler kırmasına benziyor. Yani yüz hatları, renkleri falan onu anımsattı bana. Evet şimdi bizim köye doğru gidelim. Geri kalan etlere dağıtalım. Videomuzu da bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar uzaktan onlar et yiyor ya, onlara bakıyor. Umutsuz bir şekilde gel. Al. Al.
Bir de biraz korkak mı ne ya?
Çok korkak.
Bence buna biraz fazla versen Akın. Hayvan çok aç çünkü.
Vereceğim de diğerleri bunu dışlayabilir. Ah.
Sen bence buna getir, o tabelanın yanına koyalım bunu.
Biraz oraya mı götüreyim?
Baksana hayvan. Hani o anne gibi çok zayıf ha.
Şimdi sokakta arkadaşlar et bulduklarında güçlü olan köpek o eti alır, yer. Diğeri aç kalır. Gel. Bak oğlum tam tersine gidiyorsun ya.
Gel.
Oraya gitti bu sefer de.
Aynen orası daha iyi bence de.
Gel.
At at oraya at.
Şöyle atacağım bu arada. Al.
Ayıp oldu ama yani yapacak bir şey yok. Korkuyor yaklaşmamızdan. Neyse bu da karnını doyurdu. Bak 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 buraya geliyor. Dur oraya gelmeden.
Çok güzel bir köpek lan.
O gelmeden atalım oraya. Çünkü buna salça olabilir. Gelmesin maksat.
Bekleyek mi iki üç dakika?
Bak bak bak. Çünkü güçlü olan kazanır arkadaş.
Obo, Akın dövüyor abo.
Şöyle uzağa göndereceğim. Şu köpeğe biraz daha çaktırmadan verelim. Reis korkma bak sana biraz daha vereceğim. Hızlı ye. Hoppala. Bence yeterli biraz. Bir miktar. İki tane daha vereyim lan. İki üç tane.
Aynen birkaç tane daha ver. Bence iki üç dakika bekleyelim, bu hayvan biraz yesin. Şunlar izin vermeyecek gibi.
Al. Yok onlar doydu da artık. Aha ileride de bir köpek gördüm.
Hani nerede?
Neyse dönüp ona gidelim. Bir çağırsana.
Ha, çağır çağır gelir.
Bir şey diyeyim mi? İri yarı ve yaşı büyük bir köpek arkadaşlar. Bunlar mahallenin sakinleri, mahallenin kralları. Bunlar hayatı sokakta öğrenmiş köpekler. Sen niye öyle geliyorsun? Yedin işte. Şükret haline. Gel reis gel.
Oo erkekmiş Akın.
Aa bak bak. Bir şey diyeyim mi?
Oo.
Bak yüzündeki...
Akın bunun, bununkini alacaklar.
Yok yok. Ay, ah.
Oo.
Abo diğer tarafı görmesin o.
Gördü.
Yok bu görmesin.
Bu tehlikeli çünkü.
Bu reis,
Bunun önüne biraz şurada at da burada kalsın.
bu reis tehlikeli, bol bol verelim rüşvetimizi.
Bu bence birinin sahipli köpeği.
Yok. Al. Bir sürü verdim ona, ne yapayım arkadaşlar.
Alttan aldı.
<laughs> Diğer köpeğe bir şey yapmasın diye verdim. Bak yüzünde biraz yaklaş istersen bir şey yapmaz. Yüzünde bayağı bir iz var arkadaşlar. Çok sağlam bir köpek. Yani o yüzündeki izler neyi biliyor musun? Savaşın izleri.
Kavga mı etmiş?
Kavganın izleri yani. Adam mücadele vermiş bu hayata, bu noktalara gelene kadar. Ki muhtemelen tahminime göre yani çok rahat bir dört yaşında var. Çok rahat dört yaşında var. Belki fazladır, eksik değildir yani. dört yaşında olsa bile ulan ne hikayeleri vardır bundan. Kaç tane kış geçirmiş bak. Bu bey amcaya şöyle bol bol verelim. Buyur bey amca. Oh. Abi çok güzel bir köpek ya. Çok kalın bir köpek. Maşallah diyelim. Aa bak bak. Aa.
Abo gördü.
Eyvah.
Abo.
Eyvah eyvah eyvah. Oğlum nasıl duydu biliyor musun? Isırma seslerini duydu.
Bence bu köyün lideri.
Abi gör.
Abo.
Bak bak.
Akın iyi yaparken kötü yapmıyor.
Dur dur dur. O korktu arkadaşlar. Ben onu...
Ama Akın Akın bak bu da buraya saklanmış. Atma bence, gitme ona yakla.
Heh, dur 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 dur. O geliyor. Gel gel gel. Abi gözü döndü köpeğin ya bu şerefsizin. O da orada kaldı, çıkamıyor. Bir gel, gel korkma gel lan gel gel.
Sen yaklaş.
La ben varım ben varım gel. Bak hadi al onu. Arkadaşlar az önce anlattığım olay.
O boşluğa at.
Boşluğa atıyorum, oraya da gidiyor. Çok korkak bir köpek. Yani normal şimdi güçsüz olanı ezerler maalesef. Reis afiyet olsun. Bak yemeğin kokusunu aldı, arabanın arkasına gidiyor. Ulan var ya ne adamsın sen.
Neyse oradan çıkması iyi oldu. Al al. Oğlum eti de bıraktı gitti lan. Al al. Hacı merhaba.
Selamünaleyküm. Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, bana çok istiyorsunuz.
Elhamdülillah. Ne var ne yok?
Ha, sağ olun. Güzel var, ne olur.
Yaşın kaç?
Yaşım yüze ama yüze yakın oluyor.
Yüze yakın mı?
<laughs> Ha, yüze yakın he.
Maşallah, ciddi misin?
He?
Oho, sen daha dipçik gibisin ya.
Yok, yok. <laughs> Sağ olasın sizin de ki.
Allah ömrünü uzun etsin. Buradan gençlere bir şey söyle, kameraya bir şeyler söyle.
Ne söyleyeyim? <laughs> Ne söyleyeyim ben?
Sen yüz yıllık bir çınarsın.
Ha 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 tamam tamam.
<laughs> Eyvallah, hadi güle güle.
<laughs>
Çok fazla verdim lan buna.
Oğlum diğer köpek gitti lan. Arkadaşlar. Aa, dayımın bak emektar evi. Vay be. Ay gördün değil mi Mustafa? yüz yıl. yüz yıl ya, yüz yaşındayım dedi ortalama. Ama bak hala zımba gibi ekmeğini kendi almaya gidiyor.
Aynen. Maşallah var ya. Bir de eski topraklar var ya, harbiden böyleler yani.
Maşallah. Eski topraklar öyle. Arkadaşlar şimdi buradan çıkalım. Yolda bir şeyler olursa çekeriz, yoksa videomuzu yavaştan bitiririz. Umarım keyif almışsınızdır. Birazdan videomuzu sonlandırırız. Bir tane daha çok zayıflamış ve bizi bekleyen bir köpek. Çok ihtiyarlamış aynı zamanda.
Acıkmış.
Mustafa'cığım şöyle kardeşim vereyim sana. Gel reis.
Yürüyecek takatı kalmamış lan.
Gel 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 reisim gel. Al. Sana enerji getirdik. Bak şu zayıflığı çeksene. Neyse şimdi bununla doyuralım arkadaşlar. Videomuzu bitirelim. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.